Hepinize merhaba dostlar. Bugün Kasım ayı örnek sorularını beraber çözeceğiz arkadaşlar. Böyle evde zaten test çözüyoruz. Şey yapıyoruz. O yüzden biraz soru çözelim dedik. Arkadaşlar pekiştirelim dedik örnek sorularla. Şimdi beraber çözelim dedim. Şimdi arkadaşlar ilk sorumuzu çözelim. Kasım ayı örnek sorusu. Bu soruda kareköklü ifadelerden kenar uzunluk resim yapıştırılan diyor. Şurasının kaçıncı bölgenin alanı karton alanının %40'ına eşittir. Burası %40. Zaten burada demiş ki A kök B eşittir A kare, A'yı içeri atmış, böyle çarpmış işte. A ile C çarpılır, B ile de D, yani içler ve dışlar aynı çarpılıyor zaten öyle. Yaşam karenin kenar uzunluğu 2 kök 5 olduğuna göre diyor arkadaşlar. Şurası 2 kök 5, 2 kök 5 eşlenik olduğundan arkadaşlar bunlar şey yapamayız arkadaşlar. 2 kök 10 diye yapamayız bunu. Zaten ikisi de eşit olduğundan 2 çarpı yok. Şöyle 4 çarpı 5'ten 20 santim buluruz alanı. Şöyle. Demek ki şöyle bir bağ kurabiliriz arkadaşlar. 20 santim %40 sa %100'ü kaç santimdir? Bir dakika şöyle. X veya santim istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Şöyle şöyle yapıyoruz. İçler dışlar. En sevdiğim şey arkadaşlar. %20 çarpıyoruz önce. 0 0 0 0 0 2 0 0 0 2 2000. 2000'de 40'a bölüyoruz. Şöyle bölüyoruz. 200'ün içinde 40 4 8 12 16 4 kere var. 5 kere var yani. Şöyle 5 kere yazalım. Şöyle de 20 0 0 0 0 0 50 kere 40 oldu. Şöyle hani bir yanlışlık yapmışız. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle görmemişim. Şöyle silelim. %100 olmayacak. %40 140 oluyor bu sefer. %60 olması lazım. %20'si %40 ise %60'ı kaçtır? Yani geriye kalan %60, şu 60'ımız kaçtır olacaktı? Şöyle 20 ile 60'ı çarptığımızda 1200 oluyor. 1200'ü de 40'a böldüğümüzde şöyle 30 çıkıyor arkadaşlar cevabımız. Cevabımız 30 oluyor arkadaşlar. Şurada alanda saldır.
Aralarında asal olduğuna göre diyor ki bir doğru parçanın bana iki karenin içindeki sayılar aralarında asal. 3 böyle yerleştirelim arkadaşlar. 7, 9, 11. Bir kere arkadaşlar 9 ile 3 aralarında asal değildir arkadaşlar. X'ini yolladık. 3 ile 9'u yolladık. Diğer hepsi her türlü aralarında asal olduğu için 11, 5 ve 7'yi topladığımızda 23'ü elde ederiz arkadaşlar. Bir dakika. Kapı çaldı. Kapı çaldı arkadaşlar. Kapı çaldı. Özür dilerim. Şimdi döndüm arkadaşlar. Bu da bir ne sorusu bu? Bilimsel gösterim sorusu. Çözümden bilimsel gösterim aynen. Diyor ki örneği de vermiş zaten. Mümkünse 1080 demiş. Çarparsak bunu buluruz demiş. Aralarındaki piksel sayısı kaç olur? İlk öncelikle 1400 ile 1050'yi çarparız arkadaşlar. Şöyle 0 0 0 0 0 0 yine 0 el var. 2 5 7 0 0. Bir dakika. Böyle yapınca çok zor oluyor arkadaşlar bilgisayarın yapınca. 0 0 0 0 0 0 5 4 20 0 elde var 2 5 1 7. Evet, bunu kullandık, silebiliriz. Bunu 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 5 0 0 0 ve 0 ve 1 0 0 0 ve 1. Evet. 4 kere 1 de 4. Pardon, şurada 4 nerede? 1 4 7 0 0 0 0 olması lazım. Bu da 1,47'ye giriyor her türlü. Çünkü 1 A 10 arasında olmalıdır. Çarpı 10 üzeri şöyle kattığımızda 2 4 6 oluyor. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Deniz bana miktarı gerçeği 12'şer metre ve kedi 12 15 metre. Adamların karşılığı bir tane olacak şekilde mama kapları koymuştur. O zaman direkt 12 ile 15'in ekokunu buluyoruz. 12'şerle 15'er gördüğüm için ve birer tane olacak şekilde demiş. 2 kaldırım bir de arkadaşlar, şöyle yapalım. 2'ye böldük 6 15, 2'ye böldük 3 15, 3'e böldük 1 5, Evet, doğru mu? Doğru. 5'e böldük. 1. 2 kere 2 4 4 5 kere 3 15 15 kere 2 30 30 kere 2 60. Ekokumuz 60'mış. Şimdi 62 da 60 kediler için olan yere 60 ile 12'ye bölersek 4. Aynen. Bakayım. 12 yok ya, bir dakika. 5 olması lazım. 12 kere 5 0 60 oluyor. Aynen 60. 180 uzunluğunda birer paralel kaldırımdan birine 183 yani. Bunun için 15 15 30 45 60. Yani 15. Buna göre ama kaplanın yanlarına da demiş 12. Tamam. 60 ile 15'i böldük. 4 işte şu 12, bir dakika, 12 kere 48 oluyor, bir dakika. Bunu 60 bulmuştuk. 180 metre uzunluğunda 3 katında birleşirler. 180, 186, 3. Tamam. Tamam. 12. Bir dakika arkadaşlar. Evet, geldim arkadaşlar. Aynen ekok. Şimdi 60, 180 uzunluğunda 2. Aa, bir dakika. Karşılıklı diyor. Birine 2 yol diyor. Aynen, tamam. 60, 120, 80. O zaman 3 tane olacak. Şöyle zaten 2 tane buralar vardı. Şuralar vardı. 3 tane kap oluyor. 120, 180 ile 60 bölersek 3, 1, 2, 3, 2, 3, 4. Bir dakika. Şöyle size göstereyim. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4 oluyor. 4, 4 daha 4 artı 4'ten de 8 oluyor arkadaşlar.
Yeniden bir bakalım. 80, evet. Mama kapları koymuştur. Sokağın kaldırımlarına mama kapları koymuş. 12 metre. Bakalım başında ve sonunda karşılıklı birer tane olacak şekilde. Başında ve sonunda birer tane varmış. Kaplar koymuştur mama. Aynı hizada bulunan mama kaplarının yanına birer tane su kabı koymuştur. Su kabı koymuştur. Evet. 1, 2, 3, 4. Evet, evet arkadaşlar. Bu olacaktı. Şuna da bakalım. Robot tam kare olmayan karakter yazan robota verdiği tane birincisine karakter en yakın olduğu doğal sayı kadar. Şimdi tam kare olmayan bir kare köklü sayı girildiğinde yazan verdiği talimat birincisine kareköklü sayının en yakın olduğu doğal sayı. Şu 4'e yakın. Bir dakika. 16 yani 4'tür arkadaşlar. Kök 16 4 birim. 10 da 3'e yakın 3 birim. Ne diyor? Kare sayının en yakın olduğu doğal sayı kadar. Diyor ki kareköklü sayı bu doğal sayıdan büyükse sağa doğru. Bakalım kareköklü sayı doğal sayıdan büyük değil. Küçükse yukarı doğru. 4 tane yukarı doğru hareket edemez ki, bu gitti. Şuna bakalım. Bu da 4 birim. Yukarı olacak bu da 16. Bu da gitti. Bu da 17'ymiş. Bakalım buna, bu değişik. Hemen bakalım. 17 neye yakın? 16, 256, bu 249 muydu? Aynen 249 ve 280 64 16. Yani bu 256 ya, bir dakika. Bu 256 17 kere 17'de 7 kere 7 49 8 9 10 11 1 7 7 7 1 toplarsak 9 8 289. Hangisine daha yakın? 289 256 16'da 256 18 43 4 4 16 14 8 1 4 12 11 324. 289 324'e mi yakın? Yok ya, 256'ya yakın. 256'da 16 olduğu için 4 birim ve bu da 3 birim olur. Demek 17 16'dan büyükmüş. Sağa doğru 4 birim gidiyormuş.
Diyor ki kareköklü sayı diyor ki büyükse sağa doğru. 3 birim de sağa gitmesi lazım. Olmaz. Buna bakalım yine de. Arkadaşlar sağlamamızı yapalım. 4 birimdi. Bu da 8. Hangisine yakın? 3'e yakın. Şöyle 4 gittik. Sağa doğru. Küçük ise kareköklü sayı bu da sayıdan küçük ise bir dakika. Bu 4'tü. 8 neye yakın? 3 kök 9 kök 9 16. Kök 9 daha büyük olduğu için küçük ise yukarı hareket etmektedir. Evet, kareköklü ifade küçük olduğu için yukarı doğru hareket etmeye cevap D. Kırmızı üçgen ucunu gösterdiği yeşil bölgedeki sayının karekökündeki büyük en küçük doğal sayı. Bundan büyük en küçük doğal sayı 169. Mavi üçgen ucunu gösterdiği üçüncü bölgedeki sayının küçük en büyük doğal sayı yani 49 çarpılarak sonuç hesaplanır. 13 ve 7 91. Evet, güzel bir soruya benziyor. Bunu da bakalım. Burada zaten şeyini vermiş arkadaşlar. ABC'de birer doğal sayı olmak üzere. A kare içeriye 60. A ile C toplanır. İşte şöyle şöyle böyle. Türk bayrağının boyu genişliğinin 1,5 katıdır. Yanında 10 Kasım Atatürk'ü anma programında yere indirilmiş bir bayrak gösterilmiştir. Bayrağın hem direğin üst kısmından hem üzerine olan uzaklığı 32 kök 32 metrede. Bayrak direğin boyu kök 200 metre olduğundan böyle bayrağın yüzünün alanı kaç metre karedir? İlk öncelikle arkadaşlar mesela bu kaçtır? Şöyle hemen hesaplayalım. Siz bilirsiniz direkt ama bize hemen şöyle yapalım. 32 geldik 16, 16 2'ye böldük 8, 8'i 2'ye böldük 4, 4'ü 2'ye böldük 2, 2'ye 2'ye böldük 1. Şöyle paketliyoruz hemen. 4 kök 2 oluyor arkadaşlar. 2 kere 2 4, 4 kök 2. 2'nin karesi çarpı 2 yani arkadaşlar. 4 kök 2, 4 kere 4 16, 12, 32. Şöyle 4 kök 2, 4 kök 2 diye yazarız arkadaşlar. Bu A kök B gösterimi arkadaşlar, bilmiyorsanız eğer. Hemen internetten videolarını izleyebilirsiniz. Çok yararlı bir gösterimdir arkadaşlar. Tavsiye ederim. Şimdi şu da 10 kök 2 arkadaşlar zaten. 10 çarpı 2, aynen 10 kök 2 oluyor. Çünkü 200 10 ile 2'nin çarpımı 10, 10 zaten 100, 100 kere giden 200 olur. Şimdi şurayı bulmamız için 10 kök 2'den 4 4 daha 8 kök 2 çıkarırız. 2 kök 2 buluruz. Şurayı bulduk. 2 kök 2. Tamam. Şurayı bir silelim çünkü uzun en diye gözüküyor. Bir dakika. Şurada 4 kök. Tamam. Diyor ki genişliğinin 1,5 katıdır diyor. O zaman hemen şöyle yapıyoruz arkadaşlar. 2 kök 2 çarpı 1,5 eşittir 3 kök 2 diyoruz. 3 kök, buraya 3 kök 2 yazıyoruz. Ve alanını da bulmak için kısa kenarla uzun kenar çarparız. Şöyle eşlenik olduğu için arkadaşlar 6 çarpı 2'den eşittir 12 cevabını bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Diyor ki evet a kare çarpı b'dir diyor. İçeri atıyoruz. Hemen şunları içeri atıyoruz. 9 kere 6 54, 4 kere 4 16 kere 5 80, 5 25 75, 36 kere 3 6 12 18'den 108. Şöyle bakıyoruz 54. Diyor ki yaya geçidinde tabelada 10 yazdığını görmüş ve saat bir saniyede 1 metre yol alarak saniyede 1 metre yol alarak kırmızı ışık yanmadan 2 saniye önce karşıya geçmiştir. Yani 8 saniyede karşıya geçmiş. 8 saniyede 8 metre gidiyor. 8 saniyede 8 metre gidiyor. O zaman 8 de eşittir 64'tür arkadaşlar. Hangisi olabilir yolun uzunluğu? 80 bir kere olamaz. 75 olamaz. Büyük oluyor. O zaman daha uzun bir sürede geçmiş olmalıydı. Daha bu olabilir arkadaşlar yolun uzunluğu. Çünkü 8 saniye ve 8 metreye uyuyor. 64'ten küçük olması lazım arkadaşlar. Yine arkadaşlar şöyle vermiş. A'yı içeriye atmış. B ile de çarpmış. Şöyle diyor. Ok yönü tam 3 artmaktadır diyor. En kısa halinde 35, en uzun halinde 60 metredir. Yani 60 metrenin üstüne çıkamıyor arkadaşlar. 60'tan 45'i çıkarsak eğer 15 santimetre uzayabilir. 15 santimetrenin de yukarısına çıkamaz arkadaşlar. Buna göre Eylül en çok kaç tam tur döndürmüştür? Şöyle bakıyoruz. 15 arkadaşlar. Bir kere 15, 225. Kök 225 yani arkadaşlar. 6 kök 3 artmaktadır. Kök 3. Kök 3. Şöyle yazalım. Kök 3. Kök 3. 6 kere 6 36, 108.
49, bu 144 gibi bir şey arkadaşlar, bilmiyorum. 9, 8, 27, 147 gibi bir şey. 64 kere 3 192, 981 kere 3 8, 6, 24, 243 gibi bir şey bu da herhalde 243. Diyor ki en fazla demiştik 15 santim olabilir. Yani 225'i aşamaz. D olamaz arkadaşlar. Hemen D'ye atlamıyoruz. C olabilir çünkü. Çünkü 192 en büyük aralarından ve 15'ten de aşağı olabiliyor. En çok oluyor. Cevabımız C. Ver halinizi daire grafiğinden son sorumuz arkadaşlar bu. Şöyle bakalım kaç dakika olmuş. 18 dakika olmuş. Şöyle bakalım. Şöyle bakıyoruz. Tamam. Portakal miktarını sormuş bize. Şöyle bakıyoruz. Kivi, mandalina, ayva, elma. Bakıyoruz da kivi, ayva ve elma yok arkadaşlar baktığımız zaman diğer meyveler kategorisine gidiyor. 5, 45, 15 ve 35'i topladığımızda 45. Direkt bence arkadaşlar şeye bulsak daha iyi. Şurası 90 derece ya. Şu 90, 30, 30 daha 60, yani 30, 100, 120, 150, deriye 210 derece. Şurası 210 dereceymiş arkadaşlar. Bunu da toplayalım yine. 45, 35, 15 ve 10 kilogram toplarsak 15, 1, 7, 8, 9, 105 kiloymuş burası. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki şeyi de bulduk. Derece ve kiloyu bulduk. Yani arkadaşlar burada portakalı bulabiliriz artık. Aralarında bir bağ kurabiliriz şimdi. Diyoruz ki 210 derece eğer 105 kilo ise 90 derece kaç kilodur? Gördüğünüz gibi arkadaşlar 210 ve 105 katlar arkadaşlar, iki katı böyle iki katı, bu da 12 kat olacaktır. 2 bölümü 210'u 2'ye böldük, 105 9 45 olur. Cevabımız 45. Eğer bunu böyle sağlam yapmak istiyorsanız şöyle yeniden yapalım. Normal 90 yazamadım, bir dakika. 90 şöyle. Uzun yoldan yapmak istiyorsanız şöyle 105 ile 90'ı çarpıyorsunuz. 5 kere 0 0 0 yine 0 9 kere 5 45'in 5 elde var 4 onluk 10 11 12 13. Şöyle toplarsak 0 5 3 1 0 5 3 1 1350 oluyor arkadaşlar. 1350'yi de 210'a bölerseniz 45 çıkıyor arkadaşlar cevap. Öyle de bulabilirsiniz ama böyle yani veri analize genellikle böyle şey oluyor arkadaşlar. Katı oluyor hep. Katlar olduğunda hemen bulabiliyorsunuz cevabı.
Evet arkadaşlar, bu kadardı matematik. Arkadaşlar beraber hepsini çözdük. İsterseniz kontrol edebiliriz. Ama siz sonra kontrol isterseniz videosunu sonra kontrol edebilirsiniz. Anlamadığınız soruyu yazabilirsiniz arkadaşlar. Bence Kasım ayı örnek sorular çok basit arkadaşlar. Yani zaten çok basit sorular arkadaşlar. Yani mantığını anladıktan sonra arkadaşlar yapamayacağınız soru yok bence arkadaşlar. Ben öyle yapıyorum. Pes etmiyoruz arkadaşlar. İyi günler arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.